Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçemizi yükseltmeye çalışacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü sınav haftasından dolayı çok atamadım. Bundan dolayıdır. Teşekkürler. Oyunda bir ekiyoruz, satıyoruz. Biraz kol, biraz böyle. Bu ilk şey olduğu için amacım buradan göstereyim. Şu blueberry'yi almaya çalışacağım. Havuçtan devam ederim. Hepsini aldım <laughs> neredeyse. Bunu böyle koyalım. Yetişirken ben böyle dolanacağım. Aa ya böyle çok iyi olur. Işınlanma varmış, yeni fark ettim. Collect, collect, collect. Bak şundan çok az çıkacak. Moonfit mi? Neyse satalım hadi. Sell. Go. Inventory. Kaç? 220 dolar. Ay coin. Orada ben şurada olabilir. Heh. Bence iki tane alalım şundan. Strawberry'den. Havuç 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 havuç. Bundan da iki tane daha alabiliriz. Havuçlar hemen doğuyor çünkü. Ay yetişiyor. Moonlit. Çilekleri de koyalım. Bu ne? Gold. Moonlight'i de kendi olarak satacağım bir. Moonlit. Sell this. 36 gold. This. Gücü. Ne? 700 dolar gold'a mı? Dur, seed seed. E o zaman <clears throat> para ver. Alalım bir tane blueberry alalım. Blueberry'yi de hadi buraya ekelim. Hadi bundan mesela gold çıktı. Ama normal çıkar. Siz mesela %75 oldunuz. Bu havuçtan normal çabucak. Sell. Hemen hemen hemen. Inventory. Sonra hemen buraya. Tomato. Tomato'ya kadar gelmeye çalışsak.
Hadi havuç. Havuç o zaman bastıracağım havuç. Çünkü çabuk çıkıyor. Zaten bunun iç falan da var. Baba baba. Neredeyse bütün havuçla şeyi bitirdim. Burası strawberry alanı olsun. Çilek alanı yani. Burada havuç. Baba bastır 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 bastır. <laughs> 2 saniyede oluyorlar. Hiçbirinden şey olmazsa yani üzgün olurum. Şansım gitti demek. De şöyle yapalım, kadar topla. Artı 5 diyor. O kadar çok şey var ki. Aa, bunlar galiba yeniden üretiyor. Havuç gibi al sat yapmak zorunda değiliz. Inventory. Bam. Ne kadar dedim? 600 dolar. Şu şeyden geldi mi? Orange ne değerliymiş. Arkadaş. Tomato alalım. Garden. Senin ne kadar oldu? Bu arada bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atın derken Celestial mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ve bu arada bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seldis 2000 dolar. Ne? Yeni fark ettim. Celestial'ler varsa biz net blueberry'ler de alalım. Sen bütün envanterimizi satsam kaç olacak? 7000. En sonunda ne kadar var? O kadar. Hiçbir şeyin stoğunu bırakmamışlar. Domatesleri alayım. Ekeyim. Çilekleri alayım. Ben yeni stoğun gelmesini beklerken keserim. Çünkü bekletmek istiyorum derken Rainbow. Tamam. Yeni stok gelene kadar bekleyeceğim ben. Arkadaşlar geri döndüm. 10 saniye kaldı en son baktığımda. Birazdan alacağız. Alacağız. 4, 3, 2, 1. 13.000 param oldu bu arada. 3000. Al al al. Hemen. Alabildiğimizi alalım. Tomato. Blueberry. Havuca gerek yok. Çok da bir şey gelmemiş onun dışında.
Havuç alalım. Yok, havuç almayalım. Strawberry olabilir ama. Blueberry alalım. Bunlar geldi. Ben daha çok şey gelmesini bekliyordum. Bunları koyalım. Blueberry'ler. Pumpkinler buraya. Bal kabağı yani. Bura neydi? Neyse artık bir şey olmaz. Mısırdı galiba. Burada rainbow geldi. Hah, ona bir bakacağız. Şimdi. Rainbow. Hah. Baksana. Shimmer and Shine'daki şeyler. Bunu koy. 1000 dolar mı? Ya ben daha çok şey bekliyorum. Bir de gold'a bak. <laughs> Derken daha kötü çıkması. 500 dolar. Markette daha güzel bir şey gelir diye düşündüm ama gelmedi. Ben daha çok şey beklediğim için ben bu videonun sonuna gelirim. Eğer bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.